Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Azat Yıldız eşleşmesi devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Azap, Zalım kapıya dayandılar. Kapıya dayanmış vaziyetteler. Yıldız'la Azat eşleşmeye devam ediyor. Size ne oluyor? Lan dur! Azat! Azat! Lan! Bak ya! Azap! Lan Azap! Bırak! Bırak tamam bırak! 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 Azap bırak! Tamam bırak! Tamam bırak! Gel! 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 Tamam gel! Gel! Azap! Azap! Bırak! Bırak! Bırak Azap! Azap bırak tamam! Lan! Azap bırak! Gel buraya. Buraya gel tamam. Yeter daha! Bırak hadi! Lan bırak! Azap bırak teyze. Azap! Şerefsizler!
Tamam gel. Tamam gel oğlum. Gel.
Dur. Yeter daha! Yürü! Yürü! Bir dakika Zalım nerede? Zalo. Oğlum. Oğlum sen niye Azap'a bulaşıyorsun ya? Senin derdin ne oğlum? Sen niye Azap'a bulaşıyorsun? Allah Allah. Ya oğlum sen... Zalo bak sana et verdik. Bokunu çıkartıyorsun ha. Sen niye Azap'a bulaşıyorsun oğlum? Evet, burada eşleşme devam ediyor. Burada kapıda Azap'la Zalım buradaydı. Zalım cesaret hapı yutmuş demek ki. Geldi Azap'a bulaştı. Kapıyı açtım buradan. Azap Zalım'ı öldürüyordu az kalsın. Allah'tan bağırdık, çağırdık, kızdık, bir şeyler yaptık da bıraktı. Yani bizim olmadığımız bir yerde olsaydı Zalım'ı büyük ihtimal öldürmüş olacaktı. Yani Zalım bir ara gırtlağına çöktü. Zalım böyle kık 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 kık. Azap'a biraz vurmak zorunda kaldık. Zor bela ayırdık. Zalo. Zalo neredesin? Seni bugün burada tutacağız mecbur. Tamam mı? Azap'ın bak siniri geçmedi. Biz şimdi birazdan uyuruz. Azap seni bir yerde kıstırır. Tamam mı oğlum? Bak yemin ederim zor kurtardım seni. Tamam mı Zalo? Bak seni öldürüyordu az kalsın. Bak hiç abartmıyorum ha. Bildiğini öldürüyordu. Bak boynuna çöktü, gırtlağına.
Allah'tan Zalo'nun kükü kalın. Kolay kolay darbe yemiyor. Ama Zalo'yu da helal olsun. Gıkını çıkarmadı yani Azap'a. Ama Azap acayip ezdi arkadaşlar. Zaloşki oğlum benim. Niye öyle yapıyorsun oğlum sen ya? Zalo. Kızan muhabbetinden dolayı mı? Çok mu artık seni boşladık biz? O yüzden bu kadar mermiye kapatıyorsun Zalo. He? İyi misin? Bakayım. Tamam iyisin oğlum benim. Ulan Zalo, ulan Zalo. Ne biçim boğuşuyorsun lan sen Azap'la? Zaloşki? Tamam ben seni yarın sabah çıkaracağım, tamam mı? Tamam paşam, bugün burada kal. Bak burası güzel. Burada kal çünkü Azap dışarıda seni bir daha boğabilir. Tamam paşam benim. Ben gidiyorum hadi. Hadi görüşürüz. Azap gel. Azap. Şimdi boğuştuğu için gel oğlum. Tam diyecektim ki boğuştuğu için benden kaçacak. Gelmeyecek yanıma. Gel bakayım Azap. Arkadaşlar hiç abartmıyorum. Azap kötü boğuyor. Yani biz burada olmasaydık mesela gece mece boğuşmuş olsalardı. Yani Zalo'yu öldürürdü yani. Ben öyle söyleyeyim yani o kadar. Bak. Azap sen niye laf dinlemiyorsun? He? Azap sen niye laf dinlemiyorsun? Hadi gel. Tamam gel. Oğlum karnınızı doyurdunuz. Sizin normalde yatıp uyumanız lazım. Siz niye birbirinize giriyorsunuz ya? Gel. Hadi yukarı. Yani bunu çok ciddi söylüyorum. Yani biz olmasaydık Azap Zalo'yu bir saat falan boğar öldürürdü yani arkadaşlar. Gel gel. Yıldız'la Azap içeride eşleştiler. Tabii Yıldız biraz böyle ses yapıyor işte, böyle bağırıyor falan, çağırıyor. Azap'la Zalım da kapının önünde birbirlerine hırlıyorlar. Yani içeride kızan da dişi var ya. Bir ses geldi, bir çıktım dışarıya, vaziyet öyle.
Zalo bazen çok yürek yemiş. Bugün yürek mi verdik Zalo'ya acaba? Normal danalık verdik. Karnı doydu ya şerefsizin. Azap gel bakayım. Oğlum yapma böyle ya. Oğlum Zalo'yu boğuyorsun. Zalo bağırıyor. Bırak da bağırdığı zaman bırak ya. Niye yani daha onun üstüne gidiyorsun? Niye daha onu öldürmeye çalışıyorsun? Hadi gel. Hadi paşam yukarı. Gel. Gel. Azat'la Yıldız tekrar eşleştiler. Biz geldik burada. Azap'a, Zalim'a. Gel oğlum gel. Paşam gel. İşte köpeklere et verdik. Yediler. Yani bayağı yediler. Karnını doyurdular. Sonra ben bir kova aldım. Azat'la Yıldız'ın yanına geldim. Onlar da peşimden geldiler. Biliyorlar ya orada şey var. Kızanda bir dişi var. Gel. Azap Paşa hadi gel. Allah'tan Zalo'nun kürkü kalın. Çok yani eşşoğlu eşekte böyle ayı gibi kürk var. Diş geçmiyor. Azap aldı yuvarladı vurdu yerden yere ama Zalo gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Bak bir de yara açmış ya. Azap'ın bak gene aynı yerde yara açmış ya. Allah'tan fazla bir şey değil. Azat'la Yıldız'a bir daha bakalım. Bir de Zalo'ya bakalım. Şimdi bazı arkadaşlarımız gerçekten anlamsızca yorumlar yapıyor arkadaşlar. Yani tamam, hepimiz hayvan seviyoruz. Hepimiz bu canlara bir şey gelmesini istiyoruz. Doğrusunuz. Kesinlikle haklısınız. Bakın ben burada sert köpekler besliyorum. Hepsi birbirinden sert ve ortam köy ortamı. Serbestler. Yani bazı yorumlara göre ben köpeklerimin hepsini kafese tıkayım, açmayayım. Niye? Boğuşmasınlar. Ya arkadaşlar köpeği ben neden buradayım? Yoksa ben gider şehirde de yaşarım. Ben burada olmamın sebebi köpeklerim özgürce gezsinler. Oo, hala devam. Kapıya kendimi yaslayayım. Yani bunlar baskın köpekler. Böyle durumlar olabiliyor. Ha deseniz ki her videomda benim kavga var. O zaman haklısınız. Ama şöyle söyleyeyim yani bakın ben çektiğim videolara bakın. Ben ormanda geziyorum. Onları işte alıştırmaya çalışıyorum. Onlarla ne bileyim işte yani ama ara sıra kavga çıkıyor arkadaşlar. Yani bunu da siz bu kadar vicdansız olmayın lütfen. Yani biraz adaletli davranın. Çünkü bakın burada köpeklerim özgürce geziyor. Bazen kendi kendilerine kavga ediyorlar. Bazen kızan oluyor. Bazen yemek kavgası oluyor.
O yüzden lütfen beni yargılamadan önce, hani bunu niye söylüyorum onu da bilmiyorum. Yani beni yargılamadan önce açın bir videolarıma bakın. Ben ne çekiyorum, neler yapıyorum onlara bakın. Ondan sonra beni yargılayın. Siz bunları böyle bırakalım, biz Zalo'ya bakalım.
Zalo gel.
Gel oğlum. Gel dışarı. Tamam gel. Seni burada bırakmayacağım, gel. Ama adam ol, tamam mı? Artistlik yapma bak. Zaloşki. Eti yedin, coştun. Tamam paşam gel. Azap abi sana dokunmaz. Bak Azap o kadar merhametli bir köpektir ha. Hırlama, hırlama tamam. O zaman geç içeri. Geç içeri. Hadi geç. Geç sen yarına kadar bir sizin bir enerjiniz düşsün. Gece boğuşurlar, boğuşurlar. Ulan bu ne kapıymış ya. Ah. Parmağım vardı. Hadi geç hadi hadi. Zal orada kalsın. En güvenlisi bu. Yani normalde Zalo artistlik yapmıyordu işte. Kızan demek ki. Zalo'nun da artık başına vurmuş arkadaşlar. Kralı Azap'ı yani sabrını, merhametini, yani şeyini Zalo hafife aldı. Ondan sonra da cevabını aldı. Yapacak bir şey yok. Burada liderlik var. Azap burada lider. Kim ne derse desin. Lidere kafa tutunca da Zalo belasını buldu.